C'yi alıyorsun onu yapalım. Şimdi Fatih. Dik ve güçlüdür. Tamam.
Tamam.
Ben de seni e, aşağı doğru çekmeye çalışacağım. Okey.
Tamam.
Tamamdır. En güçlü halin dik ve güçlüdür.
Tamam.
Tamam. Ayakları bir daha birleştir. En güçlü halin dik ve güçlüdür. Gelme aşağı. Gelme. Geliyorsun değil mi?
Aynen geliyor.
Şunu tutar mısın Fatih? Şimdi dik ve güçlüdür. Ayakları birleştir.
Tamam.
Gelme aşağı. Nasıl?
Çok ilginç. Gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Kıpıramadı bile.
Tamam. Teşekkür ederim. Şunu yapalım bir de. Kolları açalım. Ayağımızı kaldıralım. Şöyle. Kollar güçlü mü? Bir bakayım önce. Tamam. Okey. Tek ayak üzerinden şöyle hatta geçeyim. Bir tur daha iyi çeksin. Şöyle. Tek ayak üzerinde güçlü olmaya çalış. Düşme. Tekrar. Bel, ayağını tam kaldır. Bel sabit, ayak sabit, kollar güçlü.
Tamam.
Gidiyorsun. Şunu tutar mısın? Tekrardan kolları açalım iyice. En güçlü hali. Olay bu.
Ya.